Alo. Sen mi dövdün lan benim kardeşimi? Kardeşine dövmedim. Sadece dokundurdum. Bunu dokundurmak lan. Resmen kırmışsın sopayı çocuğun kafasından. Ne yapayım? Benimki de sapı kırıldı. Bu benim üstüme zimmet. Hala zimmet diyorsun çocuk hastanede lan. 12 dikiş şaşırdı kafasına. İşte ben ne yapacağım? Döveyim mi lan seni? Döveyim mi? Vurayım mı lan sırtına? Kızım. Vurayım mı lan sırtına? Çözüm. Kardeşime yaptığının aynısını sana yapayım mı lan? Bakın şimdi. Yani. Döveyim mi lan seni? Mi lan Vurayım mı lan sırtına? Pis çöpçüm. Vurayım mı lan ne Bir <laughs> mi lan? Ha? Ne sanıyorsun sen kendini? Ne sanıyorsun? Ne karşıma sen ne Ne sanıyorsun sen kendini? Dur kekeçi olan! Kadınlara asla el Aç bakayım ağzını! Şimdi yut bakayım şunu! Aferin oğlum! Gel bakayım buraya yavrum! Geliyordun sen bakayım! Kime ne gösteriyordun gel bakayım! Ha? Gel bakayım gel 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 gel! Sana göstereyim!